Değerli basın mensupları, bir afet olduğu zaman ilk ihtiyaç duyulacak olan adresler neresidir? Hastane, emniyet, itfaiye, doğru mu? Doğru mu arkadaşlar? Allah vermesin şu anda Geylaz'dan aşağıya bin dokuz yüz kırk yedide, bin dokuz yüz kırk sekizde, bin dokuz yüz sekizde, bin sekiz yüz elli altıda olmuş olan sel felaketlerinden bir tanesi olursa hastane ne olacak? Emniyet ne olacak? İtfaiye ne olacak? Gerisini ne olur siz düşünün. Biz, biz Venedik'te suyun altına, yirmi iki metre altına bundan sekiz yüz sene önce ankrajlarla kurulmuş binaların nasıl kurulduğunu öğrenmeden gondol yürütmeyi öğrendik. Çünkü o binayı yapmak sorumluluk ister, gondol yürütmek rant sağlar. İşte rant belediyeciliği budur. Venedik'te şu anda sekiz şiddetinde deprem olsa o suyun içindeki binalardan bir tanesi yıkılmıyor. Şimdi ben size soruyorum. Dere yatağının elli metre sağına elli metre soluna yapılan A V M'ler dahil bir tanesi ayakta kalır mı? Tokat'ın üniversitesi var ya. Tokat'ın üniversitesi var. Hiç mi bir hocaya sormadınız? Bir şeyin güzel gözükmesi onun bu memlekete faydalı olduğunu göstermez. Biz Allah nasip ederse sel ve su baskınlarına karşı. Dün sağ olsun Murat Bey, şu an dışarı çıktı herhalde. Beni şöyle biraz daha içerilerde, arka sokaklarda gezdirdi. Dedim ki Murat, yavrum buradaki su drenajları ne oldu? Efendim dedi, ta ana yolun oraya gitti. Bir oraya inelim aşağıya dedim. Su mazgalı bu kadar arkadaşlar. elli beş santimlik su mazgalı kullandım. Sulu sokaktan aşağıya inen suyun hiddetini ve şiddetini ölçtüğüm zaman oraya ihtiyaç duyulan su mazgalının genişliği en az bir buçuk metre olmalı. Ki ben bir fizikçi değilim, bir jeofizikçi değilim. Ama Allah'a şükürler olsun şu kadarcık bir aklım var. İddia ediyorum yukarıdan aşağı su geldi mi de karşıdaki dükkanların içerisinde herhalde teknelerle seyahat başlıyordur. Bu kadar sorunu ya, şu kadarcık sorunu çözemeyen bir belediyenin hangi partiden olduğunun bir anlamı var mı? Allah aşkına soruyorum size. Değerli arkadaşlar, ülkemizin güzide şehirlerinden sayayım. İstanbul, Antalya, İzmir, Ankara, Bursa, son zamanlarda Yalova dediğiniz zaman yüzlerce Tokatlı yatırımcı ve sanayici bulursunuz. Doğru mu? Doğru. Bu insanlar niye burada değil? Tokat'ın yatırımcıya ihtiyacı yok mu? Ne olur bu soruyu kendimize bir soralım. Hepinizin çok yakından tanıdığı Mercedes diye bir marka var, doğru mu? Almanya Sindelfingen diye bir köy. Köy. Tekrar ediyorum, köy. Fabrika orada hala. otuz beş bin kişi çalışıyor. Ama bu adamların Arjantin'de de fabrikaları var. Bu adamların Gürcistan'da da fabrikaları var. Dünyanın her tarafında var. Ama önce kendi memleketindeki fabrika kurduğu gibi, büyüdüğü gibi devam ediyor. İstihdamını sağlıyor. Ve o köyü şehir yapmış artık. Sindelfingen iki yüz seksen bin nüfusa ulaşmış. Boracay diye bir ada var değerli hemşehrilerim. Filipinler'de. Dünyanın ta öbür ucunda. Size şerefimden temin ederim ki Orhan abilerle kulakları çınlasın, hastaymış duydum, geçmiş olsun Orhan Değer'den. Dimes'i gittim, elma suyu istedim, bana alttan bardan çıkarttı, elma suyu Dimes'i koydu masanın üstüne. Şimdi size soruyorum. Biz Dimes'e Tokatlı olarak sahip çıkıyor muyuz? Biz Dimes'in buradaki yatırımını artırması için ona teşvik ediyor muyuz? Onun önünü açıyor muyuz? Ona ricacı oluyor muyuz? Yoksa Dimes de yarın burada diğerleri gibi her şeyi satıp gidecek. Tokat'a gelen yatırımcıların hangisiyle konuşursanız konuşun. Gelin beraber çıkalım. Organize sanayiye gidelim. İstediğiniz siz seçin. İşi en iyi dediğiniz adamı söyleyin bana. Gidelim diyelim ki arkadaşım sen Tokat'ta olduğun için memnun musun? Mutlu musun? Yoksa da sadece teşvik uygulamasında üç C'den istifade edebildiğin için mi Tokat'tasın? Bir yatırımcı sermaye huzuru sever. Para sessizliği sever. Bir yerde çok ses varsa orada az paralı insanlar oturuyordur. Bir yerde sessizlik varsa orada çok zengin insanlar oturuyordur. Bu dünyada literatürdür. Gelin gidelim organize sanayimize bakalım. Buraya yatırımcı olarak gelen insanlar ne kadar memnunlar Tokat'ta. İki, sanayi odamızın durumuna hiç bakıyor musunuz son günlerde? Sanayi ve Ticaret Odamızın durumuna. Neler tartışılıyor hiç farkında mısınız? Tokat'ın resmini çekin de siz bana anlatın. Ben size anlatmayayım artık. Çünkü ben konuştukça utanıyorum.
Ya sanayi ve ticaret odası demek buradaki çalışan otuz kırk bin insanın hakkı, hukuku demektir. Yatırımcının hakkı, hukuku demektir ya. Şu anda sanayi ve ticaret odamızda şu anda başkan olan insanın arabası, aracı, sekreteri veya işte hakkı konuşuluyor ya. Tokat ne hallere gelmiş farkında mısınız? İşte bu cılık cılık var ya, cılık cılık, adamcılık, particılık bizi perişan etti. Etrafımızdaki illerle rekabet edemez olduk. Dünyanın hiçbir şehriyle rekabet edemez olduk. Bu münasebetle biz sanayicinin dostu olacağız. Yatırımcının dostu olacağız. Hazine arazilerinin tamamını hiç satmadan tahsis edeceğiz. Gel kardeşim. Olduğu gibi ben yüz on sekizi açmaktan, imara açmaktan asla korkmuyorum arkadaşlar. Ama bununla alakalı bilim dünyası gelecek, ilim dünyası gelecek. Arazilerimizin hangi bölgemizin ne kadar bu işe uygun olduğu üzerinde çalışılacak ve olduğu gibi tamamı rekabet edebilir niteliği kazanması için tahsis yapacağız. Bu tahsisle birlikte biz Tokat'ın en önemli sorunlarından bir tanesini ortadan kaldıracağız. O da istihdam sorununu ortadan kaldıracağız. Tokat göç veren değil, İnşallah ülke genelinden mühendis ithal eden, mimar ithal eden, teknisyen ithal eden bir sanayi ülkesi olacak. Bizim bacalı sanayiye ihtiyacımız yok. Çevreyi muhafaza edebilmek için, koruyabilmek için temkinli davranmamızda mutlaka haklıyız. Ancak sanayiyi dışlama hakkımız yoktur. Şimdi siz güzide basın mensuplarına bir şey soracağım. Lütfen vicdanınızla yazın veya yazmayın. Tokat'a yatırım için gelen arkadaşlardan bazıları, bugün isim vermiyorum ama icap ederse veririm. Hiç rahat olun. Allah'tan başka kimseden korkmuyorum. Haksız kazanç elde etmek isteyen insanlar var mı yok mu? Yazın bunu. Lütfen bunu seslenin, bunu haykırın. Ben belediye başkanı olduğum gün itibariyle böyle bir şeyi duyduğumda öz kardeşim olsun onu götürüp de Cumhuriyet Savcısına elimle teslim etmezsem bu memleketin en şerefsiz insanı ben olayım. Memleketini seven ahlaksızlığa, namussuzluğa, hırsızlığa göz yumamaz. Ne olursa olsun. Sermayeyi getiremezsin böyle. Peki biz Tokat'ta başka ne sorunumuz var? Beyler size sorsam ya, evleriniz kaç lira?
altı milyon, altı milyon, beş milyon, sekiz milyon, on milyon. Tokat'ta on sekiz milyona ev var. Özür dilerim arkadaşlar. Gömü mü var dibinde? Ne oluyoruz biz ya? Hemen aklıma şu geliyor. Bu evlerin ve bu arazilerin sahipleri kimler? Tokat'ta yüz on sekiz uygulansa, imara açılsa, doğru düzgün planlama yapılsa bu evlerin fiyatı ertesi gün yüzde elli düşecek. Ben de size iddia ediyorum. Bugün olmazsa yarın çıkıp diyecekler ki biz yeni yeni konutlar yapacağız. Yapamazsınız siz. Siz rantın olmadığı yerde iş yapmazsınız. Rant yoksa, sizi besleyenler para kazanamıyorsa siz Tokat'a hizmet veremezsiniz. Çünkü ağabeyleriniz, para babalarınız para kazanmadan Tokatlı'ya hizmet gelmez. Biz bunu on yıldır gördük. Bundan önce de gördük. Hayır böyle değil. Buyur, hodri meydan. Ben kimin nasıl kazandığını, kimin nerede nasıl rant devşirdiğini, hangi arazinin nasıl imara açıldığını, hangisine nasıl biri bir, bire iki verildiğini, bunların hepsini konuşalım. Çizilen projelerle uygulananlara bakalım. Adım adım metrelerle ölçelim. Ama zannetmesinler ki bunlar ölçülmeyecek. Eli kire bulaşmamış ne kadar bürokratımız varsa hiçbir şekilde nereden ve hangi partiden olduğuna bakmaksızın Tokat'ta yirmi dört saat çalışmaya devam edeceğim. Ama eli kire bulaşmış kim olursa olsun mutlaka ben onu savcının önüne çıkaracağım. Bu yetimin hakkını soracağım. Mutlaka soracağım. İsrail yargılanıyorsa, Amerika yargılanıyorsa bu ülkede demek ki daha hala ve bu dünyada ahlak sahibi insanlar var demektir. Değerli arkadaşlar, konut sorununu çözmenin tek bir yolu vardır. Bir, arazi planlamasını doğru yapacaksınız. İki, yatırımcıyı mutlaka joint venture şeklinde yapacaksınız. Dünya bu sorunu böyle çözmüştür. Kamu ortaklığı olmadan Tokat'ın sorunu çözülmez. İstaş koyarsın, istaş sorarsın, çift dersin, adını ne dersen de kamu ortaklığı olacak işin içerisinde. Halk, bu toprağın sahibi olan halk oranın denetiminin başında olacak. İki, sermaye denetlenecek. Tokat'ta on bin lira kiranın olduğunu duyup da üzülmeyen biri varsa bu daha düşman aramamıza gerek yok. Açlığa, sefalete, yokluğa ve filler mezarlığına terk edilmiş bir emekli kenti olan Tokat'ta kiranın on bin lira olduğundan utanmayan zihniyet Tokat'ta kalmamalı.
Bizim yapmamız gereken tek bir şey var. Herkesin ödeyebileceği, yaşayabileceği, sürdürülebilir bir kaliteli hayata devam edebileceği, yaşam kenti dediğimiz yaşam kentler oluşturacağız. Biz konut üreteceğiz. Ama söylemle değil. Dünya nasıl çözdüyse öyle çözeceğiz. Hiç sosyal medyada gördünüz mü? yirmi dört saatin içerisinde yirmi sekiz kat bina yapıldığını. Lütfen rica ediyorum, internete girin bakın. Bir günde yirmi sekiz kat. Teknoloji bu duruma geldi çok şükür. Yapılır, yapılır arkadaş. Parayı nereden bulacaksın? Size söz veriyorum. Biz denetimi yüzde yüz sağlatarak bu parayı hibe olarak getireceğiz. Avrupa Birliği fonları, ya ezberlemişler bir Avrupa Birliği fonu ya. Dünyada kullanılmayan İskandinav ülkelerinin sadece sigorta fonlarından getirseniz buraya, konut için, ikinci konut için, güvenli konut için getirseniz, şu anda Afrika'daki bütün inşaatları yapan fonlar bunlardır. Ama adamların bir şartı var. Bu parayı nasıl harcadığını denetleyeceğim diyor. Bunlar para bulamadığından değil, denetlenmek istemedikleri için bu paraları getirmiyorlar. Sen ev sahibi olmuşsun olmamışsın umurunda değil ki. E, finansör para kazanması lazım. Sponsor para kazanması lazım. Seçim harcaması yapan adamların para kazanmadan burada konut sorunu çözeceğine inanıyor musunuz siz? Bütün temel ne dedik? Sorun sebeptedir. Sebep o. Sponsor bağlantılar. Peki bir o kadar sorun. Sol tarafımda oturan yakışıklıya dönmüyorum ben. Hani yanlışlıkla gözü bana kayar diye. Yakup Bey'e sorar mısınız? Tokat trafiğiyle alakalı iki bin ikide ne konuşmuşum ben kendisine? yirmi yıl sonra Tokat'ta o Kabur Köprü'den, biz Kabur Köprü diyorduk, şimdi sonra Süslü Köprü, Venedik Köprüsü diyorsunuz. O Kabur Köprü'den meydana kadar dedim kırk beş dakikada gelemeyeceksiniz. Dedi mi demedim? Güldüler bana. İki sene sonra iki saatte gelemeyeceksiniz. Ve burada millet birbirini vuracak. Ya bu kadar cahillik olur mu ya? Bu kadar beceriksizlik olur mu? Bu kadar ihanet ve delalet olur mu? Bilmiyorsanız bırakın bu işleri. Allah rızası için bırakın, yazık günahtır ya. Anneleriniz, nineleriniz yaşıyor mu sizin? Bir tanesine deyin ki ne olur kurban olayım bugün bir sefer şu Gazi Osman Paşa bulvarında bir yürü deyin ya. Ha, bıraktık Gazi Osman Paşa bulvarını. Eski dedik, çözümü yok dedik, ara sokaklar dedik, tarihi kent dedik. Bu yalanı da biz yuttuk ya. Ya yeni yapılan Kafeler Caddesi dedikleri, bir icat ettikleri bir soytarılık var orada. Dün cenazeye gittim ben oraya. kırk beş dakika park aradım ya. Yeni yapılmış bir semt burası. Daha yeni yapıldı.
Park üretmediğin bir yere sen nasıl o yoğunluğu verirsin ya? Sen bu memleketin düşmanı mısın? İşiniz gücünüz sadece rantiye mi? Bizim trafik sorunu çözmemiz lazım. Efendim Amerika'dan, uzaydan, şuradan, buradan. Yok, hiç gerek yok. Ben bu sorunun tamamını Tokat Üniversitesi ile çözeceğim. Tokat'taki mühendislerle çözeceğim. Gerek yok ki. İnternet diye bir şey var, açın. Hong Kong'a bakın, Bangkok'a bakın, Kuala Lumpur'a bakın, Güney Afrika'ya bakın. Ya her tarafa bir bakın. Kinshasa diye Kongo'da bir şehir var ya, Kongo'ya, Afrika burası. Adamlar nasıl çözmüş? Çözüyorlar. Akılları fikirleri raylı sistem. Ya raylının olmadığı yerde de asma ray var. Sıkıntı yok. Teknoloji var artık. Yeter ki çözmek isteyin bu sorunu. Bizim kampüsümüz dışarıya yapıldığı zaman ben dedim ki ilk yapılması gereken ulaşım. Bu ulaşım olmazsa Tokat esnafı bundan istifade edemeyecek. Bu gençler ihtiyacını karşılayamayacaklar. Üç kuruşluk çayı beş liraya içme durumunda kalacaklar. Burası öğrenci için cazip hale gelmeyecek dedim. Önce trafiği çözün. Ama yok. Rantiye bastıracak. Herkes binalarını dikti. Peki trafik ulaşımını bu şekilde hallettik. Tokat nüfusunun en son aldığım verilere göre, yanlış olabilir, elinizde yeni veri varsa paylaşmanızı rica ediyorum. elli bir nokta yedisi seçmen, kadın seçmen. Ben burada iki tane hanımefendi kardeşimizin olduğunu görüyorum. Bize sormayın yani, biz çünkü sizin adınıza hep kolay karar alırız. Karar alırız, siz uyuma mecburiyetindesiniz, mecbursunuz. Öyle bir zihniyetimiz var çünkü bizim. Siz nasıl yaşarsınız? Siz nasıl alışverişe gider gelirsiniz? Siz gece nasıl yürürsünüz? O korkunuzu, endişenizi, o ruh halinizi biz düşünmeyiz. Eksi eteksi, otur evinde ne geziyorsun der çıkarız dışarı çiğdem. Ama Tokat aydınlatılmamıştır. Tokat'ta komşular kendi aralarında gidip gelirken gece el feneriyle dolaşıyor. Tokat kadın düşmanı bir şehir olmuş. Kadına imkan sağlamayan, kadına istihdam üretmeyen, kadının gelişimini desteklemeyen, kadının kültür sanat ihtiyacına cevap vermeyen, kadının anne olma ruhunu okşamayan bir şehir olmuştur. Tanıdığınız, bildiğiniz, bebek arabası olan, bebeği olan bir anne getirin. Benimle beraber yeni yapıldı dediğiniz bir yerde kaldırımdan yürüyelim. beş yüz metre tekerini saplamadan, arkadaşından destek almadan çocuk arabası yürütülecek hiçbir yerimiz yok. Bunların vizyonu bu kadar.
Şimdi diyorlar ki Batı böyle olmuş. Batı bir şey olmamış. Batı'da hırsızlık yok. Müteahhitçilik yok. Sponsorculuk yok. Batı hizmet üretiyor. Hollanda'da bir hanımefendi sekiz aylık hamile mağazaya giderken parke taşına ayağının topuğu takılıyor, düşüyor ve bebeğini kaybediyor. Belediyeye tazminat davası açılıyor. Mühendisler geliyor ama bir şey var. Bu olayı yazan basın da var. Onu da atlamayayım yalnız. Yani onu biraz da size gönderme yapayım öyle. Burada böyle yazan bir basın var. Şuradaki taşın, şuradaki taşın bundan bir buçuk santim yüksek olduğu tespit ediliyor. Kal, parke taşın diğer taştan bir buçuk santim yüksek olduğu tespit ediliyor. on yedi milyon gulden o zamanın parasıyla tazminat ödeniyor. Fen İşleri Müdürü işten alınıyor. O müteahhite tazminat davası açılıyor. Şimdi ben size soruyorum. Tokat'ta ben böyle bir şey yaparsam ne olacak? Parke taşlarının sahiplerini bir düşünün şimdiden. Ama ne olur korksunlar, gelirsem yapacağım. Vallahi yapacağım, billahi yapacağım. Benim paramı harcadıysan doğru yapacaksın bu işi. Babanın parasını harcıyorsan ne hali varsa gör. Öyle bir şey yok ya. Sen bu sene sök, bir dahaki sene bir daha sök. Niye? Müteahhit besle. Böyle bir şey yok. Suriye'de dört yüz yıllık tarihi gelen Halep'te parke taşları dört yüz yıl önce döşenmiş hala duruyor. Bizim burada parke taşları neden altı ayda bir değişiyor? Kurbanınız olayım ya. Kimin parası bu? Şimdi siz ve sizin aracılığıyla tüm hemşehrilerime soruyorum. Dükkanınız olsa, bu adamlar da dükkanınızdaki müdürleriniz olsa, sizin paranızı böyle çarçur etseler kaç gün tahammül edersiniz?